Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün Outlook'ta imza nasıl ekleriz, maillerimizde imzamızı nasıl kullanırız bunu göstermek istiyorum. <clears throat> Outlook'a girdim. Buradan oturum aç seçeneğini tıkladım. Burada girişimi sağlayacağım şimdi. Şöyle şifremi de girdim. Şöyle hayır diyelim. Mail hesabımızı girişini yapmış olduk. Şu an burada yapacağımız şey iyice bir yüklensin. Şurada ayarlar kısmında tüm Outlook ayarlarını görüntüle seçeneğimiz var. Burada oluştur ve yanıtlaya tıkladığınızda ben daha öncesinde denemek adına yaptım. Yeni imza diyorum. Şöyle imza 1 dedim. Ve buraya diyelim ki şöyle işte mail adresimizi de yazıyoruz. De telefon numarasını bu şekilde girdim diyelim. Şöyle şunu da ismimi boldladım. Ve buraya kaydet seçeneğine geldim. Bakın şurada imza 1 olarak geldi. Yeni bir imza oluşturacağım. İmza 2 diyorum. Buraya da görselli bir imza yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Yani logolu ya da görselli. Canva'ya geliyorum. Yani kart vizitimi buraya eklemek istiyorum diyelim. Şöyle Canva'ya girdim. Buraya e-mail imza yazdım. Arama kısmında Gmail Canva'da. Burada bu ücretli yazıyor. Şöyle bir tanesini, herhangi birini seçiyorum. Sol tarafta şimdi bir sürü bize seçenek çıkacak. Buradan istediğim şablonu alarak bakın üstünde değişiklik yapabilirsiniz. Daha sonrasında indir butonuna tıklıyorum. İndiriyorum şu an.
İndi. Tekrar Outlook'a geldim. Şurada ilk başta satır içi resim ekleyin seçeneğim var. Ve indirilenlerden bunu bu şekilde koydum. Kaydet diyorum ve bunu da kaydettim. Şimdi yeni ileti diyerek bakalım. Bakın şurada 3 noktada imza ekle seçeneklerimiz var. Bu görselle eklediğimiz, bunu siliyorum. 3 noktayı imza ekle. Bu da birinci imzamız. O birinci imzaya sanırım şey yapmadık. Tekrardan geliyorum. Ne bir sıkıntısı var diye bakmak adına. Oluştur yanıtla diyorum. Yeni imza oluşturayım. Yazılı diyorum. Web tasarımcı, Ezgi Tasarım, mail adresi girdik. Bu şekilde düşünün. Kaydet diyorum. Tekrardan bakalım. Burada imza ekle, yazı. Bakın kaydettiğim zaman burada yazılı bir şekilde imzamı oluşturmuş oluyorum. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Profesyonel bir ileti hazırlarken tek tek hazırlamak yerine ya da JPEG, PNG görsel eklemek yerine, eklenti eklemek yerine buradan direkt imza yoluyla istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.